Üç parçalı penil protezler nasıl çalışır? Üç parçalı penil protezler ereksiyon sorunu yaşayan bireylerde kullanılan cihazlardır. Bu protezler iki adet silindir, pompa ve rezervuardan oluşur. Silindirler penis içine yerleştirilen tüplerdir ve sertleşmeyi sağlar. Rezervuar, vücut içine konulan silindirleri dolduran sıvıyı depolayan parçadır. Pompa ise testis torbasının içine testislerin yanına yerleştirilir ve cinsel aktivite öncesi kullanılarak rezervuardaki sıvıyı silindirlere yönlendirerek sertleşmeyi sağlar. Cinsel aktivite sonrasında ise pompa kullanılarak sıvı rezervuara geri boşaltılır ve penis yumuşar. Bu protezler hastanın cinsel işlevselliğini geri kazanmasına yardımcı olur. Üç parçalı penil protezin avantajları şunlardır. Ereksiyon sağlamada çok etkilidir. Cinsel yaşam kalitesini iyileştirir. Düzenli olarak kullanıldığında ömür boyu dayanıklıdır. Ayrıca erken boşalma sorununun çözüm olmaktadır. Özel sağlık durumu, kişisel tercihleri ve cerrahi ihtiyaçlarına bağlı olarak değişiklik gösterir. Özellikle üç parçalı protezler diğer seçeneklere kıyasla daha doğal bir görünüm ve sertlik sunar. Ayrıca kullanım açısından daha konforlu olup kişi istediği zaman erekte olabilmekte özgürlüğüne sahiptir. Cinsel aktivite sonrasında bu protezler pompa sistemi sayesinde kontrollü bir şekilde indirilebilir. Seçilen protezin antibiyotik emilim özelliğine sahip olması enfeksiyon riskini azaltmak açısından önemlidir. Uluslararası alanda kanıtlanmış ve geniş bir kullanıcı kitlesi bulunan markalar güvenilirlik açısından tercih edilmelidir. Bu noktada doktorunuzun deneyimi ve önerileri en uygun penil protezin belirlenmesinde kritik bir rol oynar. Uzman bir sağlık profesyoneli hastanın bireysel durumunu dikkate alarak en iyi çözümü sağlamak için gerekli değerlendirmeleri yapabilir.